Bunda kayma yok değil mi? Ay ne yaptım? Toksik olduğumu sandım. Evet, kendimi kör ettim. Başarılı. Creator programından ötürü ya. Creator Hub'dan ötürü oynamak istemiyor. Onda şu an şey var. Türkiye seçili olduğu için katılamıyor. Katılamadığı için de para kazanamayacak yani. Sistemde gözükmüyor. Türkiye'yi kapatmışlar çünkü. Oh shit. Okey, yanarak öldü. Ve yanarak kendimi öldürdüm. Biz farklı ülke seçtiğimiz için ben Almanya seçtim. Logi Yunanistan seçti. Bizde gözüküyor ama onda gözükmüyor işte. Ondan ötürü katılmak istemiyor.
They won't notice a thing. Whirlwind disc release.
Hadi bakalım nerede adam? Buldum. Lavuk niye yanmadı? Ölmüş çünkü. Oyuncu mu yok? 12 kişi var karşıda, anlıyorum. Yan. Yine öldü, başkası vurdu. <laughs> Merhaba abi. <laughs> Aa, kilitlendi lan. Sağa döndü, gördünüz mü? Basılı tutunca kilitleniyor demek. Oh, deldi beni.
Merci beaucoup.
Mersi bokum mu dedi o? Ben mi yanlış <laughs> duydum? Bir saniye, ney? Bedava tank. Buku. Buku ne demek acaba?
It won't happen again.
Bu arada bu Flamethrower smoke'un içinde işlemiyor. Bilginiz olsun. Videomu izleyenler bilir de bilmeyenler için söyleyeyim. Smoke'un içinde direkt çalışmıyor. Ölür müsün?
Keep quiet.
İçeride mi? Yine kendimi flashladım. Ne uzun sürüyormuş lan bu. Yeni karakter
Merci.
olmasa da olur bir karaktermiş.
Target down.
Yani şahsen. Eyvah. Mermi bitti. Teşekkürler demek şimdi. Ne bileyim oğlum, Fransızcam mı var? Yok, silah daha açılmadı diyor. Aa, olaya bak sen. Smoke'un içinden kilitlendim. Ben onu görmemiştim bu arada.
I need aid. C'est la vie.
Ulan adam hala orada mı yatıyor? Ölür müsün? Ya bu flamethrower bazen çok vuruyor, bazen hiç vurmuyor. Neye göre anlamadım. Hayır. İstemeden tırmandım. Deldi beni. Kilitlenmeyi nasıl yaptım? Kilitlenmeyi tuşa basılı tutarak yapıyoruz. Hadi oyun.
Shred them.
Uyanarak ölecek herhalde. Ölmeyecekse de öldüreceğim. Tam ağzına attım flash'ı bu arada.
General olduktan sonra çok absürt şekilde ölmeye başlıyorsun. Şeyden ötürü ya. Hani oyunu tık bir noktadan sonra bilenlerle eşleşmeye başlıyorsun ya. Marşallarla falan. Ondan ötürü. Eli kolu tutan insanlarla eşleşiyorsun ya kısaca. Ya kanka. Ya da böyle köpeklerle eşleşiyorsun. Evin içinde yatıyorlar falan. Hayır ya, smoke. Mükemmel zamanla smoke geldi. Ya karakter zaten güzel değil. Yani bir Luna'ya bak, bir Dewolf'a bak, hani bir Viron'a bak, bir de buna bak. <laughs> Yani hiçbir artısı yok karakterin. Ya da Heklava. Tamam evet körü var. Şu zımbırtısı var. Burada da yatanları güzel bir şekilde öldürebiliyorsun. Ama yani o kadar. Ultisi mesela hiç işlevli değil. Sadece spotlanmıyorsun, artı hızlı koşuyorsun yani. Bir de The Wolf'un ultisine bak. Hızlı koşuyorsun, canın yenileniyor abi kill aldıkça. Daha ne istiyorsun? Üstüne bir de o yenilenen can hasar alsan bile yenilenmeye devam ediyor. Abi atacağınız smoke'larını
They won't notice a thing.
deneyeyim bakayım ya. Mesela yok. Kitlenemedim. At gitsin o zaman. Evet, kendim yaptım mükemmel. Böyle yapsam sekiyormuş.
Well in this.
Ama garip sekti. Aha bir dakika bir dakika bir dakika. Mükemmel bir fırsat. Gel buraya. Bana gel. Gelme. Mermim yok. Şimdi gel. Nerede? Bir çekil şuradan ya. Herhalde yakarım. Bir daha denk gelmek lazım ya. Aha. Buraya yapma oğlum.
<laughs> Abi çok saçma bir şey bu. Elimde ben bununla dolaşacak mıyım ben birine kilitlensin de ben atayım diye ya. Mesela fırlatıp aynı tuşa basınca patlatabilsek, hani öyle bir detay olsa, kilitlenmesini beklemesek ya da var mı lan öyle bir şey?
Throwing whirlwind disc.
Yok. Birine vurdu flash'ım ama ne kime? Oh ne güzel kastı oyunu.
Hostile mark.
Geber. Harbi ha, karaktere mesela pasif olarak gece görüşü gözü ekleyebilirlerdi. Yani <laughs> dediğin çok mantıklı. Burada görünüşte şey var, Night Vision'ı var ama karakterin Night Vision yok. İnanılmaz bir detay ya. Aa kilitlendi. Aa dur bir daha kilitlendi. 10 vurdu ama. Ben geldim. Öldü diye bıraktım ama ha, öldü bari. Arkamda biri tarıyor beni. Vuramıyor. Ben geldim. Evet deneyemeden öldük. Çok gaza geldim. Ya şöyle bir olay var. Şimdi Warfare tarafıyla çok ilgilenmiyorlar. Operation tarafında çok mantıklı bir karakter. Yani şey düşününce hani skill'lerine baktığın zaman. Çünkü ayak sesi vermiyor karakterin ultisi. Bir de ayak sesi vermiyor. Bunu söylemeyi unuttum. Hızlı koşuyorsun, ayak sesi vermiyor. Hangi camper o? Tamam şimdi lobiye gidebilirsin. Ne diyordum? Ayak sesi vermiyor, hızlı koşuyor. Hani Operation tarafında ayak sesi kasman gerektiği için o bakımdan işine yarar. Burası niye pembe? Ne oluyor lan, renk değiştiriyor. Kırmızı oldu. Çoğu karakterler artık Operation tarafına göre çıkaracaklar diye düşünüyorum. Hatta direkt o tarafa önce oraya göre tasarlayıp sonra bize getirecekler. Warfare tarafına getirecekler.
A silent assault.
Ultisi hızlı mı doluyor, bana mı öyle geldi?
Shred them!
Aracı vurur mu? Vurmadı galiba. Zaten Warfare'da ayak sesi duymuyorsun yani. Pasifine hiç gerek yok ultisinin. Nerede bu millet? Yukarıda mı? Ölmeyeyim ama. Vurdu.
Let's spread a little panic.
Öldüm. What? Ne yaptı lan o adam? Arkamdaydı galiba ve trap'le öldürdü beni. Ya da trap attı ve arkama koştu hızlı. Aa. No. 33 kill. Toxic'i biraz fazla güçlendirseler keşke. Toxic zaten iyi bir durumda bu arada. Abi bir buff'a falan gerek yok. Yine arkamda kim var ya? Dur, medic var yanımda. Kaldırır mı? Şu sağdaki gördünüz mü? Şunu. Şunu. O değil. Nerede o Nox? Şuradan sıkmaya çalışıyordu adama. Evet, hepimiz körüz. Hepsi kör. Ben de dahil. Ama öldüğüm için bana gitmedi. Hoş geldiniz. Keş, Aykut. Ticket açma yeri var. Yani sana geri dönüş yaparlar orada. Ben birçok sorumu o şekilde çözdüm. Çözdürdüm yani. Dönmeler lazım. Yanlış yere ticket açmış olabilirsin. Koşarken sıkabiliyor mu? Aa, ne alaka lan, koşarken sıkabiliyorum. Bak şu an koşuyorum ben. <laughs> Koşarken flamethrower sıkabiliyoruz. Sadece flamethrower mı özgü bir şey? Evet. Bak normalde karakter böyle yavaşlıyor ama şuna bakın. Koşmaya devam ediyorum. Okey.
They won't notice a thing.
Bir de ulti açayım bakayım ne kadar hızlanacak ama mermi kalmadı. Mermi var mı? Bana mermi lazım. Ölmeyeyim.
Görüş gözlüğünde süre geçtikten sonra gerçekten ne? Ha, görüş gözlüğünde süre gerçekten gıcık olmuş. Ha. Süre şeysin diyorsun. Evet. Satın aldıktan sonra keşke sınırsız kalsaymış ama maalesef. Çıkamıyorum abi ya. Yapacağınız pencereye. Neyse biraz silahla adam vurayım. Ya da vazgeçtim, vurmayacağım. Abi flamethrower'la adam yakmak çok zevkli ya. Lanet olsun. İşi gücü bırakıp bununla oynuyorum sadece. Mermim bitti. Mermi. Mermi. Gel buraya. Aa, yapma, smoke atma bana. <laughs> Yine kendimi öldürdüm yakarak ya. <laughs> Lanet olsun. Hepsi gerçek oyuncu değildir ya, sanmıyorum. Vardır aralarından 3-5'i bot vardır yani. Yana alayım çıkayım dedim, yemeden. Sonucularda azalma yaşanmış olabilir. Millet sezonu beğenmemiştir. Girmiyordur. Ya da senin şansına direkt kimse gelmiyordur. Ne yaptık ya? Ben hiç takip etmedim oyunu. 42 30 30 kez nasıl ölmeyi becerdim ben ya?